Bizim bir karar almamız lazım. Şehirdeki tüm kürsüleri, çok güçlü sanayimiz var. Ya amortisörlü hale getirmemiz lazım ya da standartı düşürmemiz lazım.
Gaziantep Valisi Kemal Çeber'in çağrısını meslek liseli bir mucit karşılıksız bırakmadı. Boyu ayarlanabilir kürsü yaptı.
Uzun boylu, kısa boylu insanlar oluyor. Biz buna
Vektör hocam gel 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 gel. Konunun
Ayarlanabilir kürsünün yaratıcısı on birinci sınıf öğrencisi Hüseyin Bozgeyik, valinin kürsü isyanı ve şakaları sosyal medyada gündem olunca harekete geçti. Gaziantep valisi liseli mucide teşekkür ederken bizi büyük bir dertten kurtardın dedi.
Ben o konuşmanızı dinledim dedi, ben bu sorunu çözeceğim dedi. Harbiden çözmüş ha.
Gaziantep Organize Bölgesi içerisinde yer almanın avantajlarını ve fırsatlarını çok iyi değerlendiren okulumuzda toplamda bin iki yüz öğrenci eğitim öğretim görmekte. Makina ve tasarım, gıda teknolojisi, plastik ve kimya teknolojisi, tekstil teknolojisi, elektrik elektronik teknolojisi, metal teknolojisi ve endüstriyel otomasyon teknolojisi alanlarında eğitim gören öğrencilerimiz mezun olduktan sonra Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'ndeki firmalarda kalifiye aranan eleman olarak çalışmakta. Bu projeyle birlikte şunu gördük aslında: okulla sanayi işbirliği bir araya geldiğinde memleket ekonomisine katkı sunabilecek projelere hep birlikte imza atabileceğimizin en güzel, en güzide örneklerinden bir tanesini hep beraber canlı bir şekilde yaşadık.
Serap Aslan ben. Özel Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısıyım. Şu anda okulumuzun atölye binasında bulunuyoruz ve kullandığımız kürsü sıradan bir kürsü değil, çok özellikli, daha önce hiç tasarlanmamış, düşünülmemiş bir kürsü. Makine ve tasarım teknolojileri alanı öğrencimiz Vali Bey'in bir konuşmasından esinlenerek bu projenin hayat bulması için fikirler üretti ve danışman öğretmenimiz Adem Yunus Abacı'ya bu fikrini açtı. Öğretmenimiz öğrencimizle birlikte bu kürsüyü tasarladı ve BAYDOOR firması bu kürsünün hayata geçmesi için bize sponsor oldu. Sayın Mustafa Bay ve Sayın Yeşim Bayçakın'a okulumuza ve öğrencilerimize olan desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.